Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pepi House oynuyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bin abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Yarın sanırım bir e, canlı yayın açarım diye düşünüyorum. E, saatini belirleyip yazacağım arkadaşlar anket olarak. E, biliyorum bayağı uzun, iki hafta oldu video çekmeyeli. Neyse arkadaşlar, fazla <laughs> uzatmadan geçebiliriz videomuza. Of, kızım gel gel yardım et. At, atsana at. Ya of, senin gibi adamım ben. Ya Rabbi ya Resulallah. Bak reklama girdi. Ya neden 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 neden? Gel kızım gel. Oy. Anne ya yoruldum ya. Kızım ben de yoruluyorum her gün. Ne yapabilirim? Senin için yapabilecek bir şeyim olsa kendime de yaparım. <laughs> Evet anneciğim biliyorum. Ve hadi kaşığını, kaşıkları, çatalları falan koy. Tamam. Kaşık koymama gerek yok. Evet kızım çatal koy. Ay ya. Uf. Ne oldu kızım? Hani ya bu aralar canım çok sıkkın, bilmiyorum. Neden kız? Al bakalım brokolini. Ay. Bilmiyorum ki anne. Abine de brokoli kazanacaktım. Anne ben yemek yemeyeceğim. Zıkkımın kökünü ye. Ne yiyeceksin? Hiçbir şey yemeyeceğim anne. İyi o zaman baban yer. Sen yeme. Çok su doldurduk. Yukarısı toplu mu kızım? Anne vallahi toplayamadım ki. Ay kız yemiyor mu? Hı. Mahmut hadi gel. Geliyorum. Oğlum maçı bana gelince e, şey yapacaksın, anlatacaksın, düzgün el. Tamam baba. Şimdi yük olmasın, şunları kaldırayım. Ben bunları şimdi yıkarım. Eloş'um hadi gel sana da yedirelim ablacığım. Afiyet olsun baba. Pardon arkadaşlar. Ben de yukarı çıkayım, yukarı temizleyeyim. Yine dağılmış burası.
Ben burayı günde kaç kere topluyorum acaba? Bak çok merak ettim. Neyse. Şu an hiç söylenmeye değmez. Neyse, en azından bu işi yaparken eğleniyor muyum? Eğleniyorum. Bunu buraya asalım. Burada kalsın. Şunları da düzeltelim. Hatta şuraya koyalım. Onun üstüne. Ha, bu Eloş'un. Tamamdır. Hı, makineyi asalım buraya. Kurusunlar. Tamamdır. Şurayı da toplayalım da. Ela'yı bugün de o e, şey yapayım. Banyo yaptırayım. Yukarı kata bakalım toplu muymuş? Burası toplu. Bakalım ağzına. Aferin sana. Oğlum. Oldu mu? Baba daha başlamadık ya. Üf. Ha tamam o zaman. Bunları ben beş dakikada yıkarım. Aa Anişko gel. Eloş'um gel seni yıkayalım ablam. Gel seni yıkayalım. Ablam gel bunu da iç. Gel anneciğim ben seni yıkayayım. Ee, anneciğim sen de şey yaptıktan sonra e, makineyi çalıştırabilirsin bu arada. E, orayı topladıktan sonra banyoya girebilirsin. Tamam Anişko ben girerim. Ay ya şunlar biraz fazla geldi dur. Şu tabağı yıkarım. Ya da yıkamayayım onu dur. Buraya atayım. Atamadım ki. Neyse boş ver kalsın. Ay şunu atmadan koyayım. Ee, anne normal çalıştıracağız değil mi? Evet anneciğim. Tamam şunları da yıkayalım ben. Yıkarım beş dakikada. Gel Ela seni yıkayalım anneciğim. Gel bakalım. Gel bakalım. Birazcık su dolduralım. Nya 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 nya. Tamam al bakalım anneciğim seni de. Başka da bir şey istemiyorsun değil mi? Hı. Tamam. Birazcık bundan dökelim. Hı. Ne oldu?
Yıkayalım. Suyu kapatalım. Seni yıkayalım. Hı. Havlunu da hazırladım. Yıkayayım seni çıkarayım. Bakın şunu. Su fışkırtma. Tamam. Gel bakalım. Tamamdır. Gel aşkım. Gel bakalım. Hemen yatağa koş koş koş. Ha? Seni giydirelim hemen. Saçlarını da yapalım. Ah, tamam ben de bunları yıkadım. Buraya koyalım. Makineyi de boşaltacağım. Buraya bunu. Tamamdır. Baba bir şey istiyor musun? Yok kızım, hiçbir şey istemiyorum. Gidebilirsin sen. Hah kızım geldin mi? Geldim anne geldim. Evet anneciğim, senin de saçını topladık. Gel bakalım yere otur. Ya da yatağa otur. Ee, kızım hazırladın mı? Topladın mı orayı? Topladım anne, topladım. Gel bakalım yere otur annem. Bunlarla oyna. Tamam sen de banyoya girebilirsin anneciğim. Tamam anneciğim. Ee, ben giriyorum. Bu havluyu da alayım ben. Kurulama yerine asayım. Kırmızı havluyu kullan kızım. Tamam anne. İyi arkadaşlar, siz de bakacak haliniz yok ya. Kapatayım. Suyu açayım. Soğuk suyu nereden açayım? Görüşürüz. Ay dur kız. Şu şampuanı, şu şampuanı. Bir de havlum burada kalsın. Tamam yıkanabilir. Sen burada oyna annem, ben geleceğim. Oğlum. Atlas sen banyoya girmeyecek misin? Yok anne hiç giresim yok. Gireceksin oğlum, bugün pazar. Yarın okul var. Anne ya son hafta okula gitmek zorunda değilim. Gideceksin dedim mi gideceksin. Ya tamam çocuğa bağırma. Ayşe. Ya o zaman annesine ters çıkmasın. Gideceksin dediysem gidecek. Git banyonu yap. Azra'dan sonra. Üf, tamam anne ya. Üf. Kurabiyeleri de öyle çok yeme. Karnın ağrır. Tamam anne ya çok bağırdın. Ay dur aşağıdaki şey yapacak.
Şurası da su oldu. Hep Ela'yı taşırken. Hani anneciğim. Hı. Sen oyna, ben telefonla konuşmam gerek. Evet. Anişko benim banyom, banyom git, bitti. Ben yukarı çıkıp üstümü giyeyim. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim, sen git. Giyin. Oğlum gel. Görüşürüz baba. Anlatırsın. Anlatırım. Yeşil havluyu kullanma. Kahverengiyi kullan. Oy oy. Al bakalım. Anne saçlarımı kurular mısın? Kurularım kuzum, gel. Hı, kurulayalım. Heh, tamam. Abi. Efendim Azra. Bunu atabilir miyim? Biraz. Ablacığım. Anne sen aşağı inebilirsin. Ben de Azra. Tamam anneciğim. Tamam Azra'cığım. Kardeşine dikkat et. Ela'ya dikkat et. Tamam anne. Mahmut ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorum? Daha fazla yiyor musun? Yok yemiyorum. Suyu da doldur. İçersin. Suyunu doldurayım. Of ya. Bu işler çok zor arkadaşlar. Evlenmeyin. Bu işleri yapmak istemiyorsanız evlenmeyin. Şuraları toplayayım. Gerçi dağınık değil de ben yine bir toplayayım. Şunu da aldırdılar, oynamıyorlar. Oynarlar illa. Şurayı toplayayım ben. Benim asıl burayı toplamam lazım. Burada kalsın. Mınam gel sen de içeri. Dışarıda durma, geç şuraya. Çalma onu, çalma Mınam, çık. Mınam çıksana. Heh. Gel şurada dur. Çalma onu da. Şurada otur işte sen. Bilgisayarı kapat, bilgisayara dokunma. Kuşa da dokunma, ellediğini görmeyeceğim. Hmm. Götürebilir miyim bilmiyorum. Götürmeyeyim, boş ver.
Hmm. Hadi at at. Atamıyor da ya. Uf. Allah'ım. Atsana at. Atamıyor da ya. Üf. Anne ne yapıyorsun havada? Kızım bilmiyor. Pardon arkadaşlar. Anne ne oldu? Neye bakıyorsun? Şuradaki Fatma Gil'e bakıyorum. Dışarı çıkıp sarma sarıyorlar. Anne. Gel annem tamam. Ee, kızım ben buraları toplayayım. Sen git bardağı götür. Kardeşimin uykusu geldi zaten. Tamam anne bay bay. Gel kızım gel. Ben toplarım anneciğim bunları. Tamam kızım sen topla. Piş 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 piş. Uy, burası yine dolmuş. Tamamdır. Ah. Hadi kızım sen de yat artık. Geç oldu bak. Bak yatma alarmımız da çaldı. Hadi yat. Tamam anne ben yatıyorum. Görüşürüz. Tamam anneciğim iyi geceler. Yatmıyor musun artık? Yatacağım. Sana ne? Horuldama. Köpek. Sensin o köpek. Ben horulamıyorum. İyi geceler anne. İyi geceler bebeğim. Şunu kapat. Ben yatacağım. Tamam. İyi geceler. İyi geceler. Hı.
Ben de yatayım ya artık. İki saat sonra. Ay ne oluyor ya? Ne oldu Ela? Annem sen hasta mı oldun bebeğim? Bir bakalım. Ateşine bakacağız. Gel bakalım. Ne? Ateşin çıkmış bebeğim senin, gel. Ateş ölçüleri iyice ilacı verelim birazcık gitsin. Tamam. Birazcık da sütünü de iç. Heh, tamam. Hadi uyu bebeğim. Al sütünü yanına. Hı. Al sütünü aşkım. Hı. İç tamam mı? Anne bebek. Tamam anneciğim al. Al aşkım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Beni bir abone yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Beni sevenler vardır aranızda biliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Yarın da yarın ki canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm yanaklarınızdan. Görüşmek üzere.